Gaziantep Offroad Kulübü'nden Orkun Balat. Bir saniye. Hakem masası hazır mı? Görevli arkadaşlar haricinde lütfen parkuru boşaltır mısınız? Start verilmeyecektir yoksa.
Evet. Gaziantep Offroad Kulübü'nden geliyor. Matkap geliyor, Orkun Balat geliyor. Parkur güvenliği tam ise hakemlerden lütfen. Arkadaşım sayıyor.
Orkun Balat. 4, 3, 2, 1, çık!
Evet, matkap namı değer. Evet, bu arabanın tekerlerinin yerindeydiği çok görünürdü. Diğer arkadaşım da bana yardımcı olacak parkur içerisinde. Bu arada bir S3 listesi isteyebilir miyim? S3'e hazırlık yapalım. Matkap ne durumda?
Hadi be. Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah.
Top takıldı.